yolculuk boyunca en ufak bir rahatsızlık ya da edepsizlik geçmiyor. Yalnız indiği yeri, yolu, sokağa, kapıyı muh gibi aklıma çakıyorum. Oğlum diyorum bizim şavru Bu kapıyı unutma. Bir gün ilk bu kapıda gelin arabası olacağız. Sorup soruşturup, umut mu en nihayetinde Aslı'yı istediyorum. Ama gel gelelim kızın üvey anası. Kızı bir türlü vermeye yanaşmıyor. İkinci kez ıskırtıyorum. Bu kez yine abi. Biz de taksi kız yok diyor. Allah'a bak kuştur. seni de yolduk ama. Hadi son bir kez daha işte Kapı anamın yüzüne bir kez daha kapanıyor. Oğlum bu işin aslı yok diyor. Bakkalın şurada Osman'ın eline bir mektup sıkıştırıp Aslı'ya gönderiyor. Kaçar mısın benimle diyorum. Kaçarım diye cevap yazıyor. Mübarek Cuma gecesini anlaşıyor. あらあげんべんじゃうよ。おいすべげえおはよう。あらあげんべんじゃうよ。あんじゃんすべんねんててら。めんそくそくそんによう。きんせえべんや。 ne çalıyor Bu iş beni anlıyor Ara gümrüğü yalıyor Herkes benden giriyor Hep suçsuzum diyorum İnşereye duyuyor Bunu bir kez sevdiğim Bir Allah'ım eğiyor Kara gümrük yanıyor Polis beni arıyor Kara gümrük yanıyor herkes benden diyor Aslı diyorum Aslı ne oluyor ne et demeye kalmadan, polis kapıyı çalıyor. Polis kapıyı çalıyor, polis içeri gidiyor. Memur bey diyor. Kız reşit, kendi isteğiyle geldi. Memur bey talandır. Kıza bir şey dediğimiz yok. Ama kara gümrük yanıyor. Kızı kaçırmasına kaçırıyorsun da, kara gümrüğü niye yakıyorsun be evlat? Aslım bu ne diyor diyorum. Aslı hiçbir şey demiyor. Ver bizi Aslı kaçarken telaş da yemeğe ocakta unutmuş. Yemek yanmış tutuşmuş. Sonra perdeler tutuşmuş. Sonra ey tutuşmuş. Sonra kara cümlük tutuşmuş. Deryansın etmiş gücünü de kaynağı sokaklarda. Taksi jiravazan kızı kaçırdı mahalleyi de ateşe verdi diye. Nihayetinde attılar beni nezarete. Tez vakit sonra mahkeme günü geldi. Hakim Aslı'ya sordu. Kızım seni bu adam mı kaçırdı? Evet hakim bey. マイエイでバーダンにやつええべザーキねえべちゃーすよ。にちゃくよみよるざすよねえべちゃ。ねえべやないでうるよ。バスキアフォシダレルでくぜ。えきでマイエイでラマザーやつディジェクションビエ。いぎゅイランバシャでいちあげしねぜ。やわんがみぎゅやま。いちみしようぎびゆるかなでいえ。ピカチクネかわず、ポップカトムンベイカユシ。 やつんききんりけんでな。だんぼんかしゃるん。ギターこっさるぴたんかれきんぎゅうやかるん。しゅんげーぷんずならきりゅうすじわきんれやっつんやっつんもやつんおいらんこしゃたんかしと。んじじききんれいやぴしぬんらっときかれしぬんどはそんなだりでやんねしねえなおぞ。えいでんじんどきゅやっつん。しんがきんじゅさんねしとしゃけゃてていいおいぼずもんすじみらで。 アラビュービューヤーユーヨーワイステイヤーユーヨーアラビューレフヤーユー